Arkadaşlar, bugün Galatasaray rakibi değiştireyim de göstereceğim. Bugünkü rakibimiz arkadaşlar, neredeydi o? Arkadaşlar, bugünkü rakibimiz Ümraniye arkadaşlar. Ümraniye'ye karşı biz, yani Galatasaray. Evet, hemen başlayalım.
Başlıyor. Oyun oldukça sert ve tahmin edilemez olacak. Bugün ne olacağını asla bilemezsiniz.
Evet.
Başlıyoruz.
Icardi'de top. Evet, Kerem'e gitti. Hadi Kerem Bey koçum. Çok iyi oynuyor. Mertens'te top arkadaşlar. Hadi be. Çok iyi vurmadım burada.
Ne kadar harika bir fırsat.
Hadi lan. Ne oluyor lan? Abi gol olmadı mı? Dur bir dur. Lan. Nasıl dışarı lan o? Yok be. Bu neyse.
Out atışı.
Kafayı gönder. Allah! Allah! Hayır, hayır, hayır. Bir yerde abi. Abi gol bir yerde. Hadi be. Mertens niye koşuyorsun ya? Hocam böyle takımımı yönetici.
Bu oldukça iyi.
Hocam gol yaptım ya.
Offside.
İyi.
Pas biraz gecikti.
Serbest vuruş kazandık.
Hakem rakibe serbest vuruş verdi.
Karayan attı. Uf, uf. Gomis hadi be koçum. Gomis. Ya Gomis ne yapayım ya? Vallahi malsın.
Kısa pas.
Gerçekten mal ya. Oğlum böyle yapamazlar. Nasıl ya? Umut Nayır var lan. Oha. Lan lan gol yedik.
Çok hoş ara pas.
Allah. Ekber. Ekber. Icardi hadi koçum.
Ara pas.
Hadi koçum. Hadi yavrum. Hadi be. Hadi. Oo. Zaniolo ne yaptın lan?
Ara pas.
İşte bu be. Gol gol gol. Kerem.
Harika vuruş, güzel gol.
İyi paslara bak be. Çok müthiş paslar attım arkadaşlar. Müthiş. Gerçekten müthiş.
Tekrar.
Hadi be. Oh. Lan ne yaptık be?
Ara pas.
Çekilin lan. Biraz kasıyor arkadaşlar. Ya azıcık arkadaşlar. Sinir oldum.
Çok hoş ara pas.
Eyvah. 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 Uç topa. Uç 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 uç. Hadi be. Koş. Şaşa saça boy. Icardi koçum hadi be.
Çok hoş ara pas.
Hadi koçum. Hadi. Ve gol. Mauro Icardi. 9 numarayla gelip gol atıyor.
Böyle bir şutta kalecinin başka yapabileceği yok.
Icardi.
İşte top geliyor. Çok güzel ara pas.
Lan nasıl topu kayboldu?
Çok hoş ara pas.
Hadi Icardi koş. Icardi. Icardi. Hadi be. Hadi be, hadi be. Çok az kaldı da. Aferin Icardi. Sorun yok. Yaparım lan. Lan ver ver ver.
Kısa pas.
Hop lan ne yaptın? Lan la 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 la.
Güzel uzun pas.
Hayır be, ne oluyor be?
Out atışı.
Tamam ilk yarı dokunmayayım. İlk yarı bitti zaten. İyi bir şöyle ettim, tamam bitti.
İlk yarı iki takım da iyi oynadı. İkinci yarı oldukça çekişmeli geçecek.
Bakın Oliveira'yı ben niye şuna yerine sokmuyorum? Şöyle.
İkinci yarı başlıyor.
Oğlum ne yapıyor bu ya? Ben oyunu.
Gol yemiyoruz lan.
Ara pas.
Gomis hadi be. Şşt. Şşt. Lan hadi adamsın be. Agam ben buradan Ebu'nun pas verim lan.
Şut!
Ya vur lan. Lan ne yapıyor lan bu? İyi köşe vuruşu kazandı.
Top dışarıda. Köşe vuruşu.
Zaniolo bu Icardi.
İyi bir fırsat.
Mauro Icardi adamsın be.
Böyle goller onun için normal bir performans.
Aşkın olayım açacağım birazdan. Yayın bitince.
Tekrar.
Lan o da nasıl?
Çok güzel uzun pas.
Hadi be Gomis. Hadi koçum. Hadi be, çok iyi oynuyordun sen. Hadi Gomis.
Ne kadar harika bir fırsat.
Gomis hadi be.
Bu bir out.
Ma bırak ma. Hadi. Hadi Oliveira. Oyuna yeni girdin. Hadi. Hadi pas lan. Atacağınız pasın ben.
Kısa pas. Topu kendi aldı.
Hadi be. Lan bana ver. Teşekkür. Bakalım ya. Hadi be. Çok az kaldı.
Kısa pas.
Alalım şunu. Ha, aldım. Gomis adamsın be. Müthiş çalım. Hadi be. Özdemir o.
İyi bir fırsat.
Icardi hadi be. Ağzına. Hadi be. Hadi.
Faul. Çok net faul. Çok net bir sarı kart.
Oliveira nasıl sarı kartın ya? Oğlum çok tehlikeli yer oraya. Ama gol ama şut çekmiyor pas.
Rakip serbest vuruş kazandı.
Gomis önünde boş. Hadi koçum. Şona ver şona. Agam atacağım. Lan ne yaptın? Top bizde bezde.
Top saha dışına çıktı.
Haha. Atarım.
Çok hoş ara pas.
Allah Allah. Bunlara ne oluyor Galatasaray pas veremiyor lan.
Bu bir faul topu.
Allah bu ne biçim atıyorsunuz? Lan atamayayım. Allah Allah. Hayır lan, hayır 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 Allah. Lan ne oluyor lan? Lan
Ara pas.
Lan. Maç bitiyor.
Şampiyonlar sadece final maçını kazanmakla
Evet arkadaşlar, böyle bitti maç. Bu videoda ben 100 like bekliyorum. Gelmezse de canınız sağ olsun yani. Ben yayını burada bitiriyorum. Hoşçakalın arkadaşlar.